Merhaba sevgili öğrencilerim. Geçen dersimizde veri ve tablo oluşturmayı öğrenmiştik. Şimdi e, veri olmadan tablo oluşturulmuyor. E, veri olmadan grafik de oluşturulmaz. Bugün de grafiği anlatacağım sizlere. Şimdi grafik nasıl oluşturuluyor? Elimizde verilerimiz var. Aynı verilerle grafik yapacağız. Şimdi grafikte iki çizgi e, çizilecek. Bir dikey çizgi, bir de yatay çizgi. Bunları mümkünse eşit de olabilir, eşit olmasa da olur. Elimizdeki verilere göre ayarlayacağız. Veri sayımız çoksa büyük yaparız. Veri sayımız azsa küçük yaparız. Uçlarına birer ok yapacağız. Yine bu grafiğin adını da aynı şekilde vereceğiz. Neydi grafiğin top tablomuzun adı? Sınıfımızda meyve seven öğrenci sayısı. Bunu da yine sınıfımızda meyve seven öğrenci sayısı bu grafiğin adı. Yine elimizdeki verilerde kaç tane verimiz var? Meyveler var, bir de öğrenci sayılarımız var. Tabloda da aynı şeyi yapacağız. Şimdi grafikte de, grafikte bu yatay çizgiye isterseniz dikey de olur, fark etmez. Birine öğrenci sayısının adını vereceğiz, birine meyve adı vereceğiz. Genelde sayılar dikey çizgide olur. Buraya öğrenci sayısı diyelim, bu grafiğin çizgisinin adı. Bu da meyve olsun. Hangi meyvelerimiz vardı? beş tane meyvemiz vardı ve eşit aralıklarla olmalı mesafesi. bir, iki, üç, dört, beş. Eşit dilime böleceğiz meyveleri mutlaka. Hangi meyvelerimiz vardı? Çilek vardı, muz vardı, elma vardı. Biraz aralarını aralıklı bırakın ki yazınız kolay olsun ya da yazınızı yatayda yazabilirsiniz. Sonra kiraz vardı ve kavun. Öğrenci sayımız kaçtı? Öğrenci sayımız sekiz taneydi en fazla. sekizden az kişi yapamayız. Şimdi başlangıç noktamız her zaman sıfırdır. Burada asla çizgi çizemeyiz. Sıfırdan sonra bir gelir, iki gelir. Öğrenci sayısı kadar yapacağız. üç gelir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Fazla da olur ama az asla olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi gelelim grafiğimize bakalım.
Grafikte çileği kırmızı yapayım. Sizin için renkli yapayım dedim, eğlenceli olsun diye. Kaç tane çileğimiz vardı? sekiz tane. sekiz ile sekize kadar çilekten çıkacağız. sekiz sayısına yakın. Sizin kareli defterleriniz olduğu için daha kolay yapmanız olur. sekize kadar çıkıyorum. Tam sekize geldim. Bu çileğimiz. Sonra muzumuz. Muzu da sarı yapalım. Muzumuz. Kaç tane muzumuz vardı? üç taneydi burada. üç tane muzumuz vardı. Muzu da üçe yakın aynı hizada yapacağım. üç tane muz. Sonra elmayı. Elmayı da yeşil yapayım. Yeşil. Elmamız kaç taneydi? dört tane. dörde kadar çıkacağım elmadan da. dörde kadar çıktım. Sonra kirazımız var. Kirazı da pembe aldım. Kiraz kaç taneydi? iki taneydi en az kirazda hatırlarsanız. ikiye kadar, bakın ikinin hizasına kadar çıkacağım. iki ve kavun. Kavunu da turuncu yapayım. Kavunumuz da dört taneydi. Aynı elma ile aynı hizadaydı. Sayıları da eşitti. Kavun da dört tane. Kalemimiz kırıldı bu arada. Evet, dört tane oldu. Şimdi size bu grafiğimizi gördünüz, bu şekilde yapıyoruz. Başka çeşit grafikler de var. Ben onları sizin için hazırladım. Şimdi bakın, aynı çizgilerle olan grafiğin kalın çizgili olanını hazırladım. Kalın çizgili olanları var. Bu grafikler genelde çok kullanılır. Bir de çizgileri birbiriyle buluşturulan grafikler var. Mesela çilek sekizde buluşturuldu, köşe noktası işte çilekle sekiz buluşturuldu. sekiz tane muz üç ile buluşturuldu. üç ile muz buluşturuldu. Elma ile dört buluşturuldu. Kirazla iki buluşturuldu. Kavunla dört buluşturuldu. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Başka derste görüşmek üzere, öpüyorum sizi.